Ateş ama şey trenle gidiyoruz da başımıza bir şey gelmesin. Aha tamam. Burada şey vardı. İnelim.
Ya niye gidiyorsun?
Bir tane kayıp.
Bir yolculuk yapalım.
Evet ya, ama burada bir tane kayıp varmış. Onu bulursak bayağı bir dolar veriyorlarmış. Bir de
100 trilyon, o trilyon ne verirseler artık.
hayır tane şey veriyorlarmış ya dolar.
Hayır.
Hayır Leon. Ya ama bu trenleri nasıl yapıyorlar ya?
Bu görünmez nasıl bu hayalet tren midir nedir?
Arkadan bir şey geliyor. Arkadan bir şey geliyor.
Ne gelebilir? Yok ya, gelmiyor.
Arkadan bir şey geliyor.
Thomas iyi birisi değil miydi? Kötü Thomas mı vardı? Thomas.
Bir dakika, bunu yüzünden alırız. Bu sahte Thomas kaç.
Kuzey kaçmamız lazım.
Bu sahte Thomas kaç.
Kaç kaç kaç.
Aa, peşimde gerçekten sahte Thomas'mış.
Ölüyordum.
Oo, burada bayağı bir trenler kaza yapmış.
Ölmemiz lazım. Demek ki o kötü Thomas hepsini yiyor.
Oo, patlama oluyor.
Kuzey kendine dikkat et.
Dikkat. Oy, ne oluyor?
Ben bir tane bir tane
Aa, kafama şey düştü. Aa. Ben de senin arkandan geliyorum. Koş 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 koş. Kır kapıyı. Geliyor. Kaç. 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 Uzay gemisi nasıl düşürmüş bu? Oy.
Düşme. Sakın.
Düşersek ayvayı yeriz çünkü.
Kuzey.
Çabuk.
Ölüyordum.
Aa, bu iyi Thomas.
Bu kim?
Aa, hayal etmiş bu.
Bu
Koş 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 koş, acele et. <laughs> Acaba kaybolan kişi bu mu? Çünkü yüzü bu Thomas'a benziyordu.
bilmiyorum Kuzey. Burası neresi Allah aşkına?
Bu nasıl bir yoldur ya? Simetriyi mi bozdular? Bu ne? Thomas.
Başım dönüyor.
Aa, çok garipleşmeye başladı. Çünkü Thomas dönerek geliyor.
Aa, öleceğiz herhalde. Aa, Thomas yer dönüyor.
Acele et. Acele et. Acele et. Bu neydi şimdi?
İçinden geçiyoruz da ona bakma sen.
Hayır. Geliyor. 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 Koş koş koş. Sakın propan tanklarına değme, patlarız yoksa.
Tamam, değmememiz lazım.
Şu gri olanlara değebilirsin sadece. Bunlar patlamıyor çünkü.
Ben hiçbirine değmemek.
Oy!
Oy!
Adam patladı.
Kız pat. Kız kız o.
Kız patladı. <laughs> Kaç. Kaç geliyordur. Aha.
Abi çok korkuyorum artık.
Aha. Yes, bir yer var. Koş.
Giriyor.
Koş.
Buraya mı? Ah! Duvar var elimizde.
Dur. Acele et. Geliyor. Koş. Koş.
Buradan çıkıyor muyuz?
Bu evet. Oy. He?
Ee,
E.
buradan mı geçeceğiz?
Yo, gitme gitme gitme. Bence gitme. E. Bir dakika, birazcık bekleyelim.
Burada ne var?
Zaten başka bir şey yapamayız. Geliyor, geliyor, geliyor.
Basılmıyor Kuzey. Nereden?
Geliyor şuradan.
Yandık.
Yandık. Basbayağı yandık. Gel.
Kuzey buraya kadarmış her şey.
Aha. Koş koş.
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Böyle inek Thomas mı olur ya? Böyle diyor. Koş. Koş, ileride çıkışı görüyorum.
Ben de görüyorum.
Koş.
Kuzey çok hızlanıyor.
Bir dakika, etraf niye mor? Bak bu şeritten çıkma, uzay gibi bir yere gidiyor burası.
Kuzey başka şansımız yok.
Kulağım. Kulağım patladı. Ha? Sakın buradan çıkma yoksa düşersin.
Arkama bakmadan gidiyorum.
Koş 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 koş.
Bu ne, uzay boşluğundan geçiyoruz ya.
Uçan trenler ne alaka? Koş koş.
Bu manyak tren uzaya kadar mı yemiş?
Aha.
Uzayı da mı yiyecek?
Aha. Köprü.
Düşmüyoruz.
Uh-oh.
Kuzey düşme.
Evet. Beyaz bir ışık var orada. Gel.
Düşüyordum düz yolda.
Aa. Aa. Kafama birisi atladı.
Kuzey.
Senin intikamını alacağım Kuzey.
E,
Senin intikamın ağır olacak Kuzey.
Tekrardan buraya gel. Dırıt dırıt. Dırıt dırıt. Dırıt dırıt. Hadi ateş aç. Dırıt dırıt. Dırıt dırıt.
Kuzey, ışık görüyorum.
Efendim?
Beyaz ışık görüyorum.
Ama bu arada öldüğümüzde ana yere geri dönüyoruz. Yani suya düştük ya. Yani ben suya düştüm ya. Ana yere geri döndük.
Ve ben oyunu
Dın.
bitirdim. Buradan sonra ne yapacağım?
Galiba seni oyun trolledi. Neyse boş ver ya.
Benim karşımda şu an iyi bir Thomas.
Aslında biz galiba tema parka kaçırıldık. Yani galiba bayıltıldık ve tema parka getirildik.
Ben şu an ben yeşil bir alandayım da anlamadım ne yapacağımı.
Bekle.
Ne yapacağım? Gideceğim mi?
Galiba gideceğiz.
Ama nereye gideceğim?
Doğru. He, bu ne?
Dur. Kuzey, Discord'a gir, sana ekran paylaşayım.
Tam Discord'da değil açayım.
Arkadaşlar, nereye gideceğim ben?
Bir dakika.
Bir dakika.
Oyun yakala. Discord'da dur. Benim de bir pencere değil. Senin ekran gelmiyor. Dur. Ayarlamaya çalışayım. Dur.
Ben ekranı paylaşmışım.
Bir şey deniyorum şu anda.
Ben burada kaldım. Thomas öldü burada. İyi Thomas.
Patladı mı?
Evet ama burada bir tane gri bir tren var. Ona ne yapsam üstünü falan bir şeyler yapamıyorum.
Ha. Bence bu videomuz bu kadarlık olsun.
Bence de olsun, ben çözemedim çünkü bunu. Belki tekrar çekeriz arkadaşlar direkt bundan sonra.
Evet. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.